Renklerin gücü doğru uygulamayla ortaya çıkar. Aydın Doğan Yapı Tasarım olarak mekânlarınıza sadece boya değil, karakter katıyoruz. Duvarlar bir yaşam alanının ruhunu belirleyen en güçlü unsurlardan biridir. Biz doğru boya seçimi, profesyonel uygulama teknikleri ve estetik renk kombinasyonlarıyla sıradan yüzeyleri ilham veren mekanlara dönüştürüyoruz. Her detayı mekanın fonksiyonuna ve kullanıcı beklentilerine göre analiz ederek en uygun boyayı, dokuyu ve uygulama biçimini belirliyoruz. Mat, ipeksi mat, yarı parlak ya da tam parlak yüzeyler, nefes alan su bazlı boyalardan yüksek dayanımlı dış cephe sistemlerine kadar geniş ürün yelpazemizle hem konutlarda hem ticari yapılarda ideal çözümleri sunuyoruz. Renk psikolojisi ve mekanın ışık alma biçimini de dikkate alarak duvar, kapı ve mobilyalar arasında kusursuz bir uyum oluşturuyor. Mekanınıza modern ve bütüncül bir kimlik kazandırıyoruz. Çocuk odalarını daha eğlenceli, oturma alanlarını daha sıcak, iş yerlerini daha enerjik hale getiren yaratıcı renk düzenlemeleri ve teknik uygulamalarla her projeye kişisel bir dokunuş katıyoruz. İster cesur bir kontrast, ister soft bir geçiş, hangi stil istenirse profesyonel boyama ekiplerimizle kusursuz yüzey kalitesini garanti ediyoruz. Aydın Doğan Yapı Tasarım olarak biliyoruz ki renkler yaşamı değiştirir. Biz de bu değişimi özenle tasarlarız.